Test 41 soru 3'e bakıyoruz arkadaşlar. ABCD dik yamuk, AD uzunluğu 6 santim, AB uzunluğu 9 santim, ADC üçgeni kesilip arkadaşlar AD kenarına yapıştırılıyor. AC BD'ye dik, buna göre DC kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki açıya alfa desek, beta desek aynı üçgen kesilip yapıştırıldığı için 6'yı gören şuradaki açı ne olacaktır? Alfa. Dolayısıyla şuradaki açıdan olacaktır beta. Dolayısıyla biz beta'nın karşısındaki kenara x dersek ki zaten bizden x'i istiyor, DC'yi. Dolayısıyla AF'ye de ne diyeceğiz? X. Şimdi şuradaki açıya beta dersek alfa artı beta'nın toplamı 90 olduğundan şuradaki açıdan olacaktır alfa. Şimdi buraya alfa dediğimiz zaman arkadaşlar fark ettik ki bakın D açısı 90 derece. AB uzunluğunu vermişti 9. Dikten dik indiği için de Öklit bağıntısı yapacak olursak 6'nın karesi 36 eşittir x çarpı 9. Öklit bağıntısından buradan x uzunluğu 4 gelecektir. Doğru seçenek C şıkkıdır.